Dostlarım selamlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel efsane bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz ki bir deneme hesabımız var. Arkadaşlar daha önce açtığım bir deneme hesabı bayağı iyi bir şekilde yükseldiği için sıfırdan bir deneme hesabı açalım dedik ve o da on bin takipçi ulaşmış. Ee, yeni bir video işte. Şimdi bizler bunun beğenisini bayağı iyi bir şekilde yükselteceğiz. Peki nasıl? Arkadaşlar sistem barlasmedia nokta com, açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Burada şöyle bir şey var. Sistemi arkadaşlar uzun süredir kullanıyorum. Eski videolarımıza girip bakın yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Direkt kullanıcı adı diyor. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adımız değil. E-posta ve şifre girdikten sonra kaydola basıyoruz. Kaydımız anında gerçekleşiyor dostlar. Hemen girişimizi yaptık ve uzaktan sisteme baktığımızda zaten sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimizde görebiliyoruz. Neden? Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları o kadar ucuz ki yani birazdan göreceğiz. Gerçekten bana hak vereceksiniz. Ondan önce bizim öncelikle biraz bakiye ihtiyacımız var. Bakiye gireceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede yok. E, sol üst köşede <laughs> özür dilerim. Yani ya sağ ya da sol ikisinden biri. E, basıyorsunuz, bakiye ekle kısmına geliyorsunuz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçip telefon numaranızı girip ödeme tutarını giriyorsunuz. Sonra ödeye bastığınızda ise anında ödemeniz gerçekleşiyor. Arkadaşlar burada TikTok anlık servisler var. Takipçilere de bakın, sadece beğeniye bakmayın. İzlenme, yorum, yani bunlara da bir göz gezdirmenizi gerçekten çok isterim arkadaşlar. Burada anlık olarak bin adet yedi T L var. Yani hiçbir şey gerçekten fiyat, yani bin adet beğeni yedi T L. Bence hiçbir şey. Hemen onu alalım, diğer paketlere de bakacağız. E, direkt videomuzun bağlantısını kopyaladık. Hemen yapıştır dedikten sonra miktar diyor, bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş oluştu dedik ve siparişimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi en fazla iki üç dakika içinde gelecek, sizlerle beraber de göreceğiz. Mesela TikTok'a baktığımızda sadece beğeniye bakmayın. Canlı yayın izlenme var, canlı yayın yorum var. E, sonrasında P K savaş puanı var. Mesela burada e, örnek veriyorum baktığımızda bir dakika. Evet, mesela TikTok canlı yayın iz görüntüleme, TikTok e, anlık olarak geliyor bu arada. Canlı yayın yorum, bakın burada P K savaş puanı var, yükseltebiliyorsunuz. Yorum beğeni var. Erkek yorum, paylaşım, kaydetme, video izlenme. Abi her şey var. Yani kaçırmanızı istemem. Ee, ucuz beğeni de alabilirsiniz veya anlık olarak <laughs> en hızlı servislerden satın alabiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi gelip burada alışverişinizi yapabilirsiniz. Bunları yaparken de hesap açık olacak, bilginiz olsun. Şimdi seksen dokuz beğenimiz var. Bakalım beğeniler geldi mi? yüz on yedi oldu arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde beğenilerimiz geldi. Yani sistem çok hızlı bir sistem. Eğer ki bir şey olsa Telegram hattı var, WhatsApp hattı var, destek ekibi var. Her türlü sisteme ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere beğeniler geldi bile. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.